Atom içerisinde bir elektron daha yüksek enerji seviyesine çıkarıldığında atom uyarılmış olur. Bohr atom modeline göre birinci yörüngede bulunan bir elektron şekil 1'deki gibi uyarılarak ikinci yörüngeye çıkartılıyor. Birinci yörüngedeki elektronu ikinci yörüngeye uyarmak için gerekli minimum enerji E1, uyarılma sonucu elektron açısal momentum değişimi de L1'dir. Şekil 2'deki aynı atomun ikinci yörüngesindeki bir elektronun üçüncü yörüngeye uyarmak için gerekli minimum enerji E2, uyarılma sonucu elektron açısal momentum değişimi de L2 oluyor. Buna göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar, Bohr atom teorisine göre çekirdeğin çevresindeki elektronlar için konuştuğumuzda birinci yörüngedeki elektron enerjisine eksi E dediğimizde ikinci yörüngede eksi E bölü 4, üçüncü yörüngede eksi E bölü 9 bu şekilde devam ediyor. Peki bunun kaynağı ne arkadaşlar? Bunun kaynağı EN dediğimiz n'inci yörünge enerjisinin Bohr atom teorisi eksi Rydberg sabiti, yani bir sabit sayımız var 13.6 ve Z kare bölü N kare yardımıyla buluyoruz. Bağıntımız aslında bu. Şimdi buradan yola çıkarak eksi E, eksi E bölü 4, eksi E bölü 9 şeklinde değişiyor. Açısal momentumda N çarpı H bölü 2pi, yani H bölü 2pi'nin tam katları şeklinde olduğunu söylüyor Bohr. Birinci yörüngedeki açısal momentuma L dersek, ikinci yörüngedeki açısal momentum 2L, üçüncü yörüngedeki açısal momentum 3L böyle devam ediyor. O zaman arkadaşlar şimdi birinci yörüngeden ikinci yörüngeye atıyoruz. Aradaki farka baktığımızda 3E bölü 4 oluyor. Yani birincisindeki uyarılma enerjisi 3E bölü 4 olmuş oldu. Üst katmanlara çıktığımızda aralarındaki enerji farkı giderek azalıyor. Bakın E, E bölü 4, E bölü 9 giderek üst katmanlarda, yani bunların enerji yörünge grafiğine baktığımızda şu şekilde çiziliyor. Üst katmanlardaki değişimler daha az. Yani 1'den 2'ye attığımızdaki enerji ile 2'den 3'e attığımızdaki enerjiyi kıyasladığımızda E1'in E2'den büyük olduğunu, yani alt katmanlardaki değişimler daha fazlaymış. E1 E2'den büyük, E1 E2'den büyük. Açısal momentumda da her bir yörüngede bir tane H bölü 2 pi değiştiği için 1'den 2'ye gitmek ile 2'den 3'e gittiğimizde buradaki açısal momentumların değişimleri bir yörünge atladığı için bir tane H bölü 2 pi kadar değişmiş oldu. Yani açısal momentumdaki değişimler eşit olmuş oldu. İkisini sağlayan o halde B seçeneğimiz doğru cevaptır.